Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz sevgili Başak Burcu arkadaşlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Her şey yolunda mı hayatınızda, sağlığınız, saatiniz? Dilerim her şey yolundadır ve çok sağlıklısınızdır. Evet arkadaşlarım, bugün sizlerle birlikte aşk hayatınızın gidişatına bir bakmak istiyorum. Bakalım sizlerin hangi enerjiler bekliyormuş haftalık olarak. Zamansız zamana niyet ederek açıyorum arkadaşlar kartları. Bunu bazen söylemeyi unutabilirim ama siz bunu bilerek dinleyin lütfen. Çünkü her videoda bunu söylemek bazen insanın aklına gelmeyebiliyor, inanın ki. Ama kartları ben ilk aldığım günden beri zaten zamansız zamana niyet ediyorum. Aklınızda bu yönden bir şüphe kalmasın. İstediğiniz an veya zamanda rahatlıkla dinleyebilirsiniz videolarımı. Evet, aynı zamanda arkadaşlar dilediğiniz burcunuzdan başlayarak videoları dinleyebilirsiniz. Hangisi o an içinizden geliyorsa onu dinlemeniz gerekiyordur demektir arkadaşlar. Yani o an yükselen burcunuz içinizden çok geçiyordur böyle iç sesiniz. Onu dinlersiniz arkadaşlar. Yani o yüzden siz daha iyi bilirsiniz nasıl isterseniz. Şimdi çok da uzatmadan hemen başlamak istiyorum. Bakalım sizlerin neler bekliyor? Hangi enerjiler altındasınız? Sevgili Başak Burcu arkadaşlarım. Şu an aşk hayatınızla ilgili olarak neyin içindesiniz? Aşk hayatınız şu anda hangi durumun içinde? Başak Burcu arkadaşlarım, beni izleyen Başak Burcu kolektifin, bu videoya rastlayan Başak Burcu kolektifimin, kadın ve erkek kolektifimin içinde bulunduğu durum nedir aşk hayatıyla ilgili olarak? İçinde bulunduğu durum nedir? Evet, Başak Burcu niyetine. Evet. Geçmiş. Yakın gelecek. Şimdi soralım hemen. Beni dinleyen Başak Burcu arkadaşım, aklındaki, kalbindeki niyetine ettiğin kişiyle ilgili düşüncen nedir? O kişiye karşı duyguların şu an nedir ve eylemin nedir? Şimdi Aklınızdaki, kalbinizdeki, niyetinizdeki kişinin sizinle ilgili düşünceleri, bakış açısı veya yapmak istediği şey nedir? Duyguları, hisleri nedir size karşı ve size karşı bu kişinin duruşu, eylemi nedir? Evet. Ve son olarak sizin aklınızdaki, kalbinizdeki, şu an niyetinde bulunduğunuz kişiyle ilgili hayaliniz, hedefiniz, umudunuz veya korkunuz nedir? Ve sonuç olarak sizleri neler bekliyor? Bakalım. Evet. Bir de bunlardan çekelim. Evet, deste altında bir kalp kırıklığı gelmiş arkadaşlar. Bir acı çekme, bir gözyaşı dökme durumu olmuş sanki bu ilişkiyle ilgili olarak. Yani bir kalp sızısı olmuş kesinlikle. Yani bu şekilde bakın. Kalbiniz böyle kırılmış bu kişiye karşı arkadaşlar. Üzülmüşsünüz, ağlamışsınız. Biraz böyle melankolik enerjiler içine girmişsiniz. Veya böyle üçüncü durum, üçüncü kişi, üçüncü konu sebepleri sebebiyle biraz böyle canınız yanmış, hırpalanmış olabilirsiniz bu ilişkide arkadaşlar. Evet, fakat aynı zamanda aranıza inanç, birbirinize inanmakla ilgili biraz sıkıntılar yaşıyor olabilirsiniz. Geçmişten beri gelen böyle birbirinize karşı şüphe duymak, böyle sorgulamak, işte yaptıklarından şüphe etmek gibi bir enerjide olabilirsiniz. Çünkü deste altlarına baktığım zaman araştır kartı diyor. Yani sanki böyle aranızda bir şeyler başlamış, gayet güzel gidiyormuş, böyle bir fırsat geçmiş, birileri adım atmış, bir şeyler olmuş bu ilişkide, olumlu şeyler ama daha sonra böyle taraflardan birinin veya her ikinizin bu ilişkiye karşı veya aklınızdaki kişilere karşı veya o kişinin size karşı böyle bir şüphesi meydana gelmiş ve aranızda birbirinize karşı biraz inançsızlık enerjisi çalıştırmış olabilirsiniz. Yani ben sana inanmıyorum artık. İşte kim bilir neredeydin, kim bilir ne yaptın gibi böyle bir inancınızı zedeleyecek ya da bu ilişkiye güveninizi zedeleyecek bir takım üçüncü konular, üçüncü kişiler, üçüncü durumlar veya can yakıcı sözler, itiraflar olmuş olabilir diyorum.
Fakat şu sıralar bir şeyleri öğrenebilirsiniz. Gizli saklı kalan şeyler her neyse bunlar açığa çıkabilir, itiraf edilebilir arkadaşlar. Ama daha sonra bir barışma da yaşanabilir. Bakalım gidişat ne gösterecek? Sizinle ilgili olarak, bu ilişkiyle ilgili olarak bakacağız. Aynı zamanda aranızda bazı farklılıklar olabilir bu kişiyle. İşte inançsal, kültürel, işte ekonomik, böyle türlü türlü farklı farklı bir sürü şimdi durum olabilir arkadaşlar aranızda farklılık yaratan. Yani ya kültürel olarak bir farklılık yaşıyorsunuzdur siz bu kişiyle ya da dini inançlar olabilir, mezhepsel bir farklılık olabilir veya işte ekonomik farklılıklar olabilir. Kendi durumunuza göre alın arkadaşlar. Evet, bakın bir tane daha böyle bir kart geldi, görüyor musunuz? Affet. Demek ki bir şeyler değişecek aranızda. Evet. Şuraya bir tane daha kart çekmek istiyorum açıkçası. Ucu açık kaldı bu. Evet. Bir tane daha almak istiyorum. Evet. Gerçekten güzel oldu. Şimdi oldu. Arkadaşlarım. Hemen başlayalım şimdi. Çok da uzatmayalım. Şimdi geçmişte ne olmuş? Geçmişte böyle bu ilişki birazcık hasar almış olabilir. Yıpranmış bir ilişki olabilir arkadaşlar. Biraz böyle acılar yaşamış olabilirsiniz. Biraz böyle sizi yormuş olabilir bu ilişki. İletişim çok kurmamış olabilirsiniz sanki bir süre arkadaşlar. Böyle dinlenmeye, iyileşmeye ihtiyacınız olmuş olabilir. Hani olur ya böyle yorgunluk olur. İşte ilişki bazen insanı yıpratır, biraz böyle sessiz moda geçer insan. İşte bir süre böyle sessiz kalırsınız. İşte sanki ilişki biraz uykuya alınmış gibi. Taraflar kendi içine dönmüş olabilir geçmişte. Bir küslük, bir dargınlık ya da böyle kendi kendine böyle baş başa kalma isteği olmuş olabilir. Fakat aynı zamanda Tekrardan yan yana gelme isteği de olmuş olabilir ama dediğim gibi öncesinde birazcık iyileşmeyi beklemişsiniz. Biraz böyle bir sessiz enerjide kalmışsınız. Siz sanki kafanızı başka yöne çevirmişsiniz. Hayatınızdaki kişi kendi yönünü başka yöne çevirmiş olabilir. Ve böyle doğru zamanı beklemiş olabilirsiniz arkadaşlar iletişime geçmek için. Biraz böyle yalnız kalmış, küsmüş olabilirsiniz. Fakat bununla birlikte tekrardan bir taraflardan birinin adım atmasıyla tekrardan bir araya gelmiş, barışmış olabilirsiniz. İşte dediğim gibi yani az önce dedim ya, belki de bir şeyler öğrenildi, konuşuldu, çözüldü ve affedilmiş olabilir geçmişte. Şu anki enerjilere baktığım zaman da ise neler söylüyor hemen bir bakalım. Evet arkadaşlar, bu kişiyle ilgili olarak bir şeyler yeniden olumlu yönde ilerlemeye başladıysa bile şu anda sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer diye bir sözümüz var ya bizim. İşte aynen öyle. Taraflardan biri veya her ikisi biraz böyle kendini savunarak, işte kendini artık eskisi gibi hani çok da savunmasız bırakmayarak bu ilişkiyi yaşamak istiyor. Hani diyorsunuz ki evet duygularım var, yeniden bir şeylere şans verdik ama ben tekrardan hani kendimi bu kadar savunmasız bırakmak istemiyorum. Daha sonra çok fazla acı çekiyorum. Acı çektim, benim başım çok ağrıdı bu yaşadığımız konulardan dolayı. Ben artık biraz daha böyle mantıklı davranmak istiyorum. Biraz daha kendimi düşünerek hareket etmek istiyorum. Sonuçta ben bir daha canımın yanmasını istemiyorum. Aynı duruma düşmek istemiyorum dediğiniz bir enerjinin içinde olabilirsiniz. Kimileriniz böyle bu kaderde olumlu artık yöne doğru gitse bile ilişkiniz bir yandan böyle yaratıcılıkla, sanatla ilgileniyor olabilirsiniz. Özellikle kadın arkadaşlarım. Böyle biraz kendi kendinize mutlu olmaya da çalışıyor olabilirsiniz. Hani sanki dediğim gibi yani bu acıyı çektikten sonra sanki artık her ne kadar bu kişiyle barışsanız bile ya da bir şeyleri tatlıya bağlasanız bile biraz daha böyle bir kendinizi geri çekerek, kendinizi koruyarak, işte daha yavaş hareket ederek, daha mantıklı, daha böyle mesafeli hareket ederek davranıyorsunuz. Bir yandan da böyle kendinizle zaman geçirmeye çalışıyormuşsunuz gibi geldi bana. Ve bu kişi de artık size o istediğiniz, o hak ettiğiniz değeri sanki size böyle sunmaya hazır. Bakın burada ne yapıyor? Önüne altınları, tılsımları diziyor arkadaşlar buradaki beyefendi kadının önüne. Neden? Çünkü zamanında vermemiş ama diyor sen bunları hak ediyorsun. Al diyor şimdi hepsi senin olsun diyor. Çünkü sen bunları hak ettin diyor. Şu anki enerjide böyle bir enerji var. Siz biraz Daha böyle özgür davranıyor olabilirsiniz bu ilişkide. Ama neyin ne yapılacağını aslında siz daha iyi biliyorsunuz. Diyor ki önderlik et kartımız gelmiş. Önden git, ne yapılması gerektiğini sen biliyorsun. Işığın yolunda etrafındakilere yol göster. Yani siz aslında ne yapılması gerektiğini biliyorsunuz. Sorumluluk alması gereken kişinin siz olduğunu da biliyorsunuz bu ilişkiyle ilgili. Çünkü sizin yönünüzden gidilirse ancak, sizin dediğiniz gibi olursa ancak bu ilişkinin blokajlarının kalkacağını düşünüyorsunuz arkadaşlar. Yani bir risk alınacaksa sanki siz alacaksınız. Bir adım atılacaksa sanki şu anın enerjisini siz atmış olabilirsiniz veya adım atacaksınız. Ama her şeye rağmen yine de kendi değerinizin farkındasınız ve bazı arkadaşlarım daha böyle özgür modda bir ilişki yaşıyor olabilir. Ya da kendini böyle bir süre yalnız bırakmış olabilir. Kendi değerinin farkına varmış olabilir. Ama şimdi böyle tekrardan o hak ettiği değeri almaya başlamış. Ama yine de tam anlamıyla kendini böyle teslim etmeden davranıyorsunuz siz bu kişiye karşı. Çünkü daha önce anlattığım gibi işte başınız bir şeylerden dolayı ağrımış. Şimdi bu kişinin size karşı düşüncelerinde şu var. Sizi duygusal bir insan olarak buluyor. Yani fedakar. Daha önce benim için çok fazla mücadelenin içine girdi. Fedakarlıkta bulundu. İşte ne yapsam anlayışla karşıladı. Hani ve sizi duygusal biri olarak görüyor arkadaşlar. Onu beklediğinizi, sevdiğinizi hissediyor bu kişi. Kesinlikle ve size o hak ettiğiniz kupayı sunmak istiyor. Düşüncesinde artık size o sevgiyi vermek var. Daha önce veremiyorduysa, araya birileri girdiyse ya da bir konular yüzünden size veremiyorduysa artık verecekmiş arkadaşlar. Düşüncesinde böyle çıkmış. Siz ise düşüncelerinizde diyorsunuz ki ama bizim aramızda farklı insanlar var, farklı konular var. İşte ben bu ilişkiyi seninle tek başıma yaşayamıyorum ya da bu konuları biz çözmeden benim aklım rahat etmiyor. Ben sürekli bir fikir çatışması yaşamaktan bıktım seninle. Senin A dediğin şeye ben B diyorum. Benim B dediğim şeye sen A diyorsun. Yani ya ailelerimiz birbiriyle çatışıyor ya benim seninle ilgili düşüncelerim, hayata bakış açım çatışıyor. Ya da bizim aramıza giren başka rakipler, başka durumlar, konular var diyorsunuz ve bu benim canımı çok sıkıyor diyorsunuz. Siz düşüncesel anlamda arkadaşlar düşüncelerinizde böyle diyorsunuz.
Fakat bu kişi diyor ki duygularına baktığımızda sen diyor benim fırsatımsın diyor. Bu hayattaki fırsatımsın diyor. Ben seni kaybetmek istemiyorum. Böyle elimdeki bu tılsım gibisin sen benim. Seni diyor böyle sıkı sıkı tutmak istiyorum. Benim sana karşı hala tutkularım, arzularım var diyor arkadaşlar. Çünkü bakın buradaki prensimiz kırmızı giymiş. Evet, biraz daha böyle prens enerjisi, daha böyle çekingen, korkak adımları temsil eder. Bir şeyleri başlatma konusunda çok büyük bir girişimde bulunmaz belki ama yine de başlatma enerjisini temsil ettiği için tılsım kartları, eğer diyor ben sana vaktinde değer vermemişsem bile artık kalbimde şunu biliyorum. Benim sana değer vermem lazım, diğerlerine değil. Benim için asıl değerli olan senmişsin. Bana bir tek değer veren de senmişsin. Ben bunu anladım diyor. Ve kalben artık bunu hissetmeye başlamış arkadaşlar. Sizinle ilgili fırsat kolluyor bu kişinin kalbi. Yani bu kişiye güvenmeniz konusunda, tekrardan inanmanız konusunda, tekrardan bir şans, bir fırsat vermeniz konusunda sizinle ilgili artık daha ciddi düşünüyor arkadaşlar bu kişi diyebilirim. Evet, böyle düşünüyor. Böyle hissediyor, pardon. Kalbinde böyle çıktı. Siz de bir şeyler başlasın istiyorsunuz. Çünkü siz de o yokken bir şeylerin hep eksik olduğunu düşünüyorsunuz sanki arkadaşlar. Yani evet, benim her şeyim var diyor. Bu büyücü kartı arkadaşlar. Klasik tarottaki büyücü kartıyla aynı karttır. Sadece bu aşk tarotu olduğu için buradaki bütün figürler çift resmedilmiş. Normalde bir numaralı karttır ve sadece büyücü vardır burada. Buradaki büyücü diyor ki benim diyor önümde 4 element vardı ama diyor biri diyor sende kaldı diyor. Ben diyor bu her şeyi yapabilirim ama diyor sensiz diyor hep eksik kalır diyor. Yanındaki de ruh boyutunda diyor ki merak etme ben hep yanındayım, yanında olacağım diyor. Yani siz de bu kişiyle ilgili bir şeyleri başlatmak istiyorsunuz arkadaşlar. Biraz evet umudunuz kırılmış olabilir. Biraz böyle acı çekmiş olabilirsiniz bu kişiyle ilgili olarak ama yine de bir şeyler güçlü bir şekilde başlayacakmış gibi hissediyorsunuz. Bu kişinin sizinle ilgili cesarete gelip artık alması gereken sorumlulukları alsın istiyorsunuz. Onun için tek olmak istiyorsunuz arkadaşlar. Ve sizi bir şekilde mutlu etmek için her türlü girişimde bulunmasını istiyorsunuz bu kişinin.
Bakalım aklınızdaki, kalbinizdeki kişinin size karşı eylemi ne olacakmış? Bakın aşkla gelecek bu kişi size. Size bir fırsat sunacak. Tekrardan birlikte olalım. Ben sana aşığım diyecek adeta. Veya kimileriniz evlilik teklifi alabilir, kimileriniz aşk itirafı alabilir, kimileriniz böyle dediğim gibi yani bir hediye alabilir arkadaşlar. Her şekilde burada kupa ası geldiği için büyük bir aşk olacak, yeniden başlayan, yani size karşı duruşu aşık bir vaziyette duracak bu kişi. Davranışlarında da son derece romantik ve duygusal davranacak diyebilirim. Çünkü bu kişi pişman olmuş veya siz pişman olmuşsunuz. Aranızda bir barışma, bir affetme, bir iletişim vasıtasıyla arkadaşlar, burada güvercin var. Bir affetme söz konusu olacak ve sizi aynı zamanda hem seviyor hem de böyle tutku besliyor bu kişi. Çok çekici buluyor. Fiziksel ve ruhsal olarak birbirinizi tamamladığınızı düşünüyor arkadaşlar. Bakın bu resimdeki gibi yani adeta sizi çok özlemiş, çok isteyen bir enerjisi var aklınızdaki kişinin. Sizin ise bu kişiye karşı eyleminiz, duruşunuz biraz ikilemde olabilirsiniz sanki siz. Yani onu mu seçsem, bunu mu seçsem, işte seni seçersem şunları kaybederim, işte böyle bir riske girsem mi, girmesem mi, böyle bir ikilemde davranacaksınız. İkilik bir durum olacak yani. Ya da bu kişiden ya da bu kişiyle olabilmeniz için ya onun birilerini bırakıp size gelmesini bekleyeceksiniz siz, ya da siz kendiniz birini eleyip ancak o kişiyle olabileceğinizi düşüneceksiniz. Yani o enerjiye geleceksiniz arkadaşlar. Ve bu durumdan sonra, bu tercih yapıldıktan sonra dedim ya, iki kişi iki konu arasında kalınabilir. Ya karşı taraf ya siz. Ama karşı taraf illaki iki kişi arasında kalacak demiyorum bakın. Siz şöyle diyebilirsiniz mesela, işte benim için şu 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 durumları yok et, ondan sonra başlasın ilişkimiz. İşte mesela bu kişi evli ise hani bu evlilik bitmeden ben seninle başlayamam. Hani bu bana göre etik değil diyebilirsiniz. O evliliği bitirmesini ve ancak size o şekilde gelmesini bekleyebilirsiniz. Veya işte belli bir takım sorumluluklar almıyordur karşınızdaki kişi. İşte mesela iş hayatı yoktur uzun bir süredir. Siz de diyorsunuzdur ki yani sen düzenli bir işin yoksa ben seninle olamam. Hani seni çok seviyorum ama yani sağlam bir geleceğimiz olmaz bu şekilde. Sen önce onları hallet, ondan sonra bana gel gibi böyle bir koşulluluk var sanki burada. Ya da sizin birilerini, o rakipleri elemeniz gerekecek sanki. Öyle bir durum bekliyorsunuz. Ancak o durumdan sonra siz sevginizi ifade edecekmişsiniz ve birbirinize daha samimi olacaksınız. Birbirinizi ışık gibi aydınlatacakmışsınız arkadaşlar. Şimdi gelecek kartlarına geldiğimizde Evet. Böyle bir fırsat kaybettiğinizi düşünüyorsunuz. Sanki böyle bir hani kaybetmiş olduğunuz bir fırsatı sanki yeniden elde ediyorsunuz ve bir zafer kazanıyorsunuz arkadaşlar. Yani bu kişinin size olan davranışları sizi böyle coşturacak. Dize getireceksiniz siz bu kişiyi. Sanki o bütün herkesi bıraktırtıp kendinize yöneltecekmişsiniz gibi geldi bana. Birbirinize bu arada çok fazla böyle gizli mesaj yolluyor olabilirsiniz. İşte onun fark etmesi için kiminiz böyle onun sevdiği müzikleri açıyor olabilir. Uzaktan uzağa böyle sözler paylaşıyor olabilirsiniz sosyal medyada. Ya da o sizin fark etmeniz için böyle şeyler yapacak olabilir. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Ve diyor ki şükret kartıyla sen elindekilerin güzelliğinin farkına vardıkça daha büyük güzellikler de yaşamına akacak. Wow, çok güzel. O yüzden ne kadar şükür enerjisine kalırsanız o kadar çok zafer elde edecekmişsiniz arkadaşlarım. Bir de hayaliniz, hedefiniz, umudunuza geldiğimde hak ettiğinizi almak istiyorsunuz siz. Çünkü siz diyorsunuz ki ben bu ilişkiye emek verdim, başkaları değil, ben verdim. Ve sen bana hak ettiğimi vermelisin. Çünkü seni bu zamana kadar hep yola getiren, doğru düzgün tavsiyelerde bulunan, adam akıllı seven hep ben oldum. Bunun karşılığı bu olmamalı. Bunun karşılığı çok başka bir şey olmalı. Sen bunu biliyorsun diyorsun arkadaşlar. Yani sizin hayaliniz, hedefiniz karşılığınızı almak. Her ne yaptıysanız, ne şekilde sevip emek verdiyseniz aynı şekilde karşılığını bekliyorsunuz arkadaşlar. Hak ettiğinizi almak istiyorsunuz. Siz fakat yakın gelecekte bu zaferi kazandıktan sonra yine böyle birilerinin arkasından iş çevirdiğini düşüneceksiniz. Hani ya siz böyle bu kişiden gizli saklı bir şey yapacaksınız ya da bu kişinin sizinle ilgili gizli saklı işler çevirdiğiyle ilgili bir şüpheye gireceksiniz veya yakalayacaksınız. Bilemiyorum artık. Bir süre böyle tekrardan hobilerinize falan geri dönüp böyle işte resim yapabilirsiniz, müzikle ilgileniyorsanız gitar çalabilirsiniz veya başka bir sanat dalıyla ilgileniyorsanız onu yapabilirsiniz. Ama tekrardan bir şeyler yoluna girecek arkadaşlar. Yani bir şeyler tekrardan yoluna girecek. Tekrardan siz şu yalnızlık enerjisinden çıkacaksınız. Birbirinize inanıp güven duyma enerjisine geçtiğiniz anda da bakın böyle olacaksınız. Gördünüz mü? Böyle. Bu dünya kartıdır. Tamamlanacaksınız. Birbirinize adeta bu şekilde sarılacaksınız arkadaşlar. Ve diyor ki kartımız, ışığı yarat.
Düşüncelerinle, duygularınla ışığın dünyasını yarat. Sonra o dünyada yaşaman an meselesi. Yani diyor ki çekim yasasını uygula diyor arkadaşlar. Çekim yasası. Bilmiyorum bilenleriniz var mı ama ne düşünürseniz, neye inanırsanız onu hayatınıza çekersiniz. Bunu sakın unutmayın. Olumlu düşünün, olumlu hissedin ki, yani olumlu bir frekans yayın ki etrafa, şu şekilde etrafınız aydınlansın. Size diyor ancak bu noktaya gelirseniz diyor bir şeyler olumlu olacak diyor. Tekrardan okumak istiyorum. Düşüncelerinle, duygularınla ışığın dünyasını yarat. Sonra o dünyada yaşaman an meselesi. Sen diyor bu şekilde yap. Daha sonra da diyor böyle bir dünyada yaşayacaksın diyor arkadaşlar. Işıklı bir dünyada. Artık o karanlık enerji dağılacak diyor. Ve aşkı hak ediyorsun diyor arkadaşlar. Demek ki siz çok emek verdiniz bu kişiyle ilgili. Arada bir rakipler durumu var. Ben öyle anladım. Rakipler, kıskançlıklar, üçüncü kişilerin olduğu bir takım konular var. Siz oldukça yıpranmışsınız sanki bu kişi sebebiyle. Yani bu kişi belki de bir başkasına mı yürüdü bilemiyorum artık şimdi. Ya da başkaları mı sizin partnerinize göz koydu onu da bilemiyorum. Ama sanki öyle bir enerji aldım. Yanlış anlamayın sakın beni. Yani kimsenin ilişkisiyle ilgili olumsuz bir şey söylemek istemem. Benim de haddime değil zaten ama aldığım enerji şu sanki Başaklar. Sizin aranızda güçlü bir çekim, duygusallık, tutku, kimya var ama araya giren ya aile ya böyle çevre ya da işte sevgilinizin konuştuğu birileri vardır mesela ya da sizin konuştuğunuz birileri vardır. Bunun gibi şeyler olabilir yani. Hayatta her şey olabiliyor. Sonuçta beni dinleyen bir tek siz değilsiniz. Yani birçok kişi dinliyor bu videoyu ve illaki benim dediğim durumu yaşamış olanlar da vardır. O yüzden nasıl yakıştırmalar yapıyorsun falan demeyin hiç bana. Sonuçta bütün kolektifin ne yaşadığını hiçbirimiz bilmiyoruz arkadaşlar. O sebeple ama ben yine de size ne diyorum? Hak ettiğinizi alacaksınız, alıyorsunuz ama sizin birbirinize karşı inancınız yok. Tutku var, aşk var, kıskançlık var ama ne yok? İnanç yok. Çünkü inanç ölmüş. Birileri bu inancı zedelemiş. Ama yine de barışıyorsunuz arkadaşlar. Yani eğer bir insana karşı hala şüphe duyacaksanız barışmayın. Baştan her şeyi konuşun.
Deyin yani eğer ben bir daha şüphe uyandırılacaksam, tekrardan üçüncü konular, üçüncü kişiler benim karşıma çıkacaksa ben bu şekilde istemiyorum diye baştan söyleyin arkadaşlar. Yani inanın baştan konuşmak çok çok daha iyidir. Her şeyi baştan konuşmak çok iyidir. Sonradan defalarca kez yıkılmaktansa baştan her şeyi konuşup halletmek, ona göre bir yol almak çok daha iyi değil mi? Çok daha iyi bence. Her neyse ben daha fazla konuşmayayım en iyisi. Sonra video çok uzun oldu falan diye bana yorum yaparsınız.